Merhaba, hoş geldiniz. Depremden sonra ilk videomu dün çekmiştim. Gerçekten çok e, duygu dolu bir videoydu. O videoma gelen e, mesajlar beni gerçekten çok duygulandırdı. Hepinizi tek tek sevgiyle kucaklıyor ve teşekkür ediyorum. Gerçekten çok duyarlı, çok sevgi dolu bir halkız biz. Biz gerçekten birlikte el ele bu sevgiyle tekrar var olacağız. Ben inanıyorum bu sevgi bizi kurtaracak arkadaşlar. Hiçbir şekilde yüz yüze görüşmeden, bir temasımız olmadan, hiç birbirimizi tanımadan sadece YouTube'da bu videolar sayesinde edindiğim bu güzel dostların, bu güzel duyguları ve sevgileri beni gerçekten çok duygulandırdı. Hepiniz iyi ki varsınız, iyi ki benimle birliktesiniz, sizleri tanımışım ve dostum olmuşsunuz. Çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizin de sağ ve iyi olması da beni ayrıca çok çok mutlu etti. Ee, umarım hep daha çok uzun yıllar sağlıkla, mutlulukla bir daha böyle acılar yaşamadan ama birbirimizle kenetlenerek çok daha uzun beraber oluruz arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusuna gelince yine malum sağlıklı, besleyici ve güzel bir salata yapacağız. Şehriye salatası. Hadi buyurun yapımına geçelim. Şimdi önce tenceremizin içine bir iki su bardağı kadar suyumu aldım. iki çay kaşığı da tuzumu ilave ettim. Kaynayan suyum. Şöyle hemen bir yemek kaşığı kadar zeytinyağımı koydum. Böyle bir su bardağı kadar şehriyem var. Şehriyemi makarna haşlar gibi güzelce koydum. Yumuşayana kadar kaynayacak ve haşlayacağım. Yumuşadıktan sonra şehriyelerimi alıyorum ama bu arada bu kaynarken biz de diğer malzemelerimizi hazırlayalım. üç adet taze soğanım var. Taze soğanlarımı kısır yapar gibi güzelce doğruyorum minik minik. Bu arada bir adet kapya biberim, bir adet salatalığım, beş altı adet kornişon turşum, birer avuç maydanoz ve dereotum var. iki yemek kaşığı kadar da mısırım var, tane mısır. Şimdi bu sebzelerimizi tek tek hepsini doğrayacağız. Doğradığım soğanlarımı kasemin içerisine alıyorum. Böyle derin bir kase seçtim. Siz de öyle yapın. Çok kolay olur işiniz. Bir kere de her şeyi halletmiş oluruz. Şimdi salatalıklarımı ince ince dilimledim. Öyle ortadan da bir daha kestim. Çok ufaltmıyorum. Çok da minik yapmıyorum. Büyük de bırakmıyorum. Tabii bunlar sizin zevkinize göre. Bazıları çok minik fare diş sever, bazıları iri sever. Bunları siz kendi zevkinize göre ayarlayın arkadaşlar.
Şimdi kapya biberlerimizi aynı şekilde, aynı hemen hemen hepsini yakın iriliklerde doğruyoruz. Kapya biberlerimizi de güzel bir şekilde doğradıktan sonra <clears throat> sıra geliyor kornişon turşularımıza. Ben önce genelde iri parçalardan başlar, sonra en sonda otlarımı dilerim. Turşularımızın iriliği de sizin zevkinize bağlı. Turşularımızı da diğer malzemelerimizin üzerine ilave ediyoruz. Şimdi dediğim gibi iki üç yemek kaşığı kadar yazdan haşlamış olduğum tane süt mısırım var. Bunları da ilave ediyorum. Nasıl güzel bir salata oluyor. Hem sağlık hem lezzet bir arada. Tavsiye ediyorum, bir an önce yapın. Şimdi arkadaşlar ben genelde maydanozlarımın, e, dereotlarımın saplarını atmam. Çünkü sapları da çok şifalı. Şöyle azıcık sapıyla beraber bir avuç dereotu, bir avuç maydanozu güzelce kıyıyorum. Otlarımızı güzelce doğradık. Şöyle üstten geçe geçe iyice ufaltıyorum. Otlarımızı da ilave ettikten sonra şehriyem de neredeyse olmak üzere. Şimdi onu süzeceğiz ve harika bir sos yapacağız. Şimdi haşladığımız ve süzdüğümüz şehriyelerimizi ilave ediyoruz. Çok lezzetli ve sağlıklı olacak arkadaşlar. Bayılacaksınız bu salata. İster günlerinizde, ister akşam yemeğinde, isterseniz canınız istediği her an yiyebilirsiniz. Şimdi sağlık dedik ya, o yüzden ben buna iki yemek kaşığı kadar kabak çekirdeği içi de koyuyorum. Bu elzem değil arkadaşlar. Siz bunu arzu ederseniz koyabilirsiniz, İsterseniz koymayın. Benim evimde vardı. Ee, sağlık katsın diye. Çünkü magnezyum, çinko ve selenyum kaynağı kabak çekirdeği. E, iki yemek kaşığı kadar koymakta fayda gördüm. Şimdi ben iki yemek kaşığı sirkemi ilave ediyorum. Şöyle iki üç yemek kaşığı kadar da zeytinyağı koyuyorum. Zeytinyağı sizin keyfinize bağlı. Bir yemek kaşığı balzamik sirke koyuyorum. Ben balzamik sirkeyi de çok seviyorum ve çok sık kullanıyorum. Bir iki yemek kaşığı kadar da nar ekşisi koyuyorum. yüzde yüz nar ekşisi kullanıyorum ben. Sos kullanmıyorum. Size de tavsiye ederim. Biraz pahalı oluyor ama e, sağlıklı oluyor. Diğeri biliyorsunuz tamamen aslında e, lezzet verici şurup. Gerçek sos değil. Bir buçuk çay kaşığı kadar tuzumu ilave ettim. Yarım çay kaşığı karabiberimi koydum.
Bir çay kaşığı kadar da kırmızı toz biber. Yarım çay kaşığına yakın, bire yakın kimyon, nane, kekik, ne arzu ederseniz koyabilirsiniz. Bunlar spesifik değil arkadaşlar. Çünkü size lezzet verecek olan, e, şeyler bunlar. Sevdiğiniz baharatları ilave edebilirsiniz. Ben şimdi çok azıcık da şöyle hardal koyuyorum. Çünkü hardal bu tarz şeylere gerçekten çok lezzet veriyor. Birazcık da hardalımı koyup güzelce bütün malzememi karıştırıyorum. Müthiş güzel kokulu, lezzetli, sağlıklı bir salata çıktı. Şimdi benden size bitiyor arkadaşlar. Sağlık benim umurumda değil, ben lezzet istiyorum arkadaş diyorsanız eğer, bu sosun haricinde sizler, e, iki ya da üç yemek kaşığı kadar mayonezle yoğurdu, bir o kadar yoğurdu karıştırıp yine biraz ekşi de koyup buna farklı bir sos yapabilirsiniz. Ama ben en çok bu şu an yaptığım sosu buna yakıştırıyorum. O yüzden bunu hem sağlıkla birlikte hem de lezzetle yemeği arzu ediyorum. Son olarak da en son bir yarım limonum var. Yarım da limon suyumu sıkıyorum. Hiç size ekşi gelecekmiş gibi olmasın. Malzememiz bayağı bol. Bunlar tam tadında, kıvamında lezzet olacak. Bakar mısınız şu salatanın lezzetli olmamak gibi bir, e, lüksü var mı arkadaşlar? Öyle bir şansı var mı? Muhteşem oldu. Ana yemek olarak buyurun yiyin. Şimdi servise geçelim. Evet arkadaşlar, harika salatamız hazır. Böyle de bir sunumu tercih ettim ben. Umarım bu tarifimi evinizde denersiniz. Gerçekten pratik ve kolay ama aynı zamanda içine koyduklarımızı gördüğünüz çok besleyici, sağlıklı ve lezzetli. Tek bir öğün olarak bile diyet yaparken ya da spor yapanlar için çok ideal. Ama lezzet olarak da günlerde kullanılabilecek bir salata. Umarım tarifimi beğenir ve denersiniz. Ee, eğer bu video ile karşılaştıysak sizinle lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi, bildirim zilini de açmayı unutmayın. Çünkü daha paylaşacağımız çok güzel, e, tariflerimiz var. Videomun abone olun kısmının yanındaki bildirim zili çok önemli. Onu tıkladığınız zaman yeni paylaştığımız video ilk size haber olur ve dolayısıyla bu sayede hiçbir videomuzu kaçırmamış olursunuz, haberdar olmuş olursunuz. Bir sonraki güzel tarifimize görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için.